Merhaba. Bugün elimizde kalan malzemelerle bir anneler günü hediyesi yapacağız. Aslında bir süs gibi bir şey bir yerde. Evet, basıldık. Basıldık. Aa! <laughs> Kızım, gel. Orada ben kart yapacağım. Senden bana gel. Dişlere bak. <laughs> Evet. Şimdi benim elimde kalan <laughs> ay ne olur kapatma. Benim elimde kalan maket kartonu dediğimiz bir beyaz karton parçası var. Onunla bir tane kalp çizdim. Boyutu da bu şekilde. Çünkü saksı olarak bunu kullanacağım. Kalbimi bunun içine ekeceğim, <laughs> dikeceğim. Eğer elinizde maket kartonu yoksa, ki her evde bulunan bir şey değil. Ama bunların kahverengileri bildiğimiz şu kolilerden oluyor. Buna da aynısını yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben bu elimdeydi. Önce buna çizdiğim için bunda kaldı. Bunu da başka bir şey için kullanırım. Büyük bir plaka çünkü. Şimdi bunu çizdikten sonra maket diğer karton için de geçerli. Maket bıçağıyla bunu keserek çıkarmam lazım. Bıçağı kokluyorsun. Değişik bir şey değil bu. Bitmedi. Koklamalara doyamadım. Kedimle birlikte kestiğim taraf, kedimsiz kestiğim taraf. <laughs> Aradaki farkı görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Maket kartonun şöyle bir avantajı var sadece. Şu şekilde de sonradan düzeltmeler yapabiliyorsunuz. Kızım o yenecek bir şey değil yalnız. <laughs> Şimdi elimdeki çöp şişi biraz kısaltmayı düşünüyorum bu arada bunu. Bunu çöpe atsam iyi olacak. Bunu buraya tutturacağım. Üstüne de kalbi geçireceğim. O yüzden bu biraz uzun, kısaltıyorum. İsterseniz bir yapıştırıcı, bir silikonla <laughs> bunu dibine tutturabilirsiniz. Kenarlarına taş koyacağım. Hemen küçük bir silikonum vardı. Onu ısıtıyorum. <laughs> Silikon tabancamı takıyorum. Direkt taşla da şöyle taşlarla şimdilik tutturayım göstermek için. Isınınca silikonum onunla yapacağım.
Bu kısmını da böyle geçireceğim. Kartona da geçirebilirsiniz. Kartona eğer silikon tabancanız yoksa şuradan bantlayabilirsiniz ya da buradan geçirebilirsiniz. Bize önemli olan ön yüzü. Bize burası gerekiyor. Evet, kedimi eve gönderdikten sonra elimde bir krapon kağıdı var. Tam bu şekilde uzun bir şekilde oluyor. Ben üstünden kestim. Bunu şöyle dörde böleceğim önce. Ve bu böldüğüm parçaları yuvarlaklaştırıyorum şöyle. Burada şeklinin çok önemi yok. O yani yuvarlak olması yeterli. Çok düzgün bir şekil olmasına gerek yok. Bunları teker teker üzerine yapıştıracağız. Biraz zahmetli bir iş ama bittiğinde güzel görünen bir çalışma. Şöyle ayırıyorum hemen. Bunları önceden hazırlayabilirsiniz. Şu şekilde bükerek koyabilirsiniz. Çünkü bu merkezlerine yapıştırıcı sürüp buraya yapıştıracağız ve dolduracağız burayı yoğun bir şekilde. Ay. Hemen biraz başlamak istiyorum göstermek için. Biliyorsunuz bu solvent bazlı yapıştırıcılar kurumaya yakın işe yarıyor. Biraz şöyle bekleyebilir o yüzden. Tamamen ezmek istemediğim için katlamıyorum. Yani araya parmağımı koyuyorum. Şu şekilde olması değil de biraz kabarık olmasını istediğim için şöyle şöyle katlıyorum. Zaten yan yana geldiğinde yine sıkışacaklar. Başlayalım.
Aman Allah'ım, eliniz değerse direkt yapışıyor. Ona dikkat edin. Islak mendil bulundurun. Bitmeyen bir yapışma seansı başlayabilir her an. Bir tanesi düşmüş. Şurada yapıştırıcı yokmuş. Puftik puftik kabarık bir şey oluyor. Üst tarafları eğer kalbe benzemezse uçlarından biraz keserek şekle benzetebilirsiniz. Eğer kenarları çok fazla görünüyorsa kenarlarına doğru yapabilirsiniz. Ne demiştim? Biraz kurumaya yakın yapışıyor. Şu an tam kurumadığı için akışkan seviyede. Bir de ben sıkmayı çok başaramıyorum. Azar azar sıkarsanız da aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Çok cimriyimdir aslında malzeme konusunda ama şu yapıştırıcıyı gerçekten sıkarken pörtletiyorum yani. Makineye gelmiş.
Şimdi şöyle baktığımda kenarda beyaz yerler görüyorum. Oraları da kapatmak istiyorum açıkçası. Önceden boyamadığım için şu anda kapatacağım oraları yapıştırarak. Önceden boyamak da bir yöntemdir tabii ki. Evet. Bunun biraz kurumasını istiyorum. Kenara bırakacağım. Kuruduktan sonra şuralarını birazcık makasla düzelteceğim. Silikon tabancam ısındı. Silikonu hemen sıkıp bırakmayın. Çünkü onun da kuruması gerekiyor. Doğru noktada olması gerektiği için. Onun kurumasını biraz bekliyorum. <clears throat> Tabii bu yeterli değil sakın. İçine toprak, kum, ince bu akvaryum içine konulan taşlardan, büyük taşlardan, üzerine hatta şekerler örterek süsleyebilirsiniz. Pembe kalemini de bulursam şunun kenarlarını da boyayacağım. Hemen kalemime de bakayım. Ve buldum. Şu an çok sabırlı değilim. Fazla beklemek istemiyorum. Sizi de bekletmek istemiyorum. Evde yaptığınız zaman bol vaktiniz olacaktır. Şu kadar sıktığım bu taşların onu tutması için yeterli benim adım için.
Solvent bazlı yapıştırıcılar içindeki köpük olan kısmı eritir. Bunu sakın unutmayın. Eğer onunla şuralarını kaplamak isterseniz yapıştırıcıyı değil, bu kez silikonunuzu kullanın. Silikon da bir miktar eritiyor ama zarar vermiyor. Isısından dolayı eritiyor. Ama solvent malzemeyi tamamen eritip ortadan kaldırmaya yönelik bir yapısı olduğu için onunla yapmanızı önermiyorum. Şöyle de kapatabilirsiniz boyamak yerine. Ya da işte tekrar bu pufidiklerden yapabilirsiniz. Şurayı açamadım. Şöyle kapatılabilir. Önceden yaparsanız tabii daha iyi olur. Şurayı da ben neyse her tarafını yapıştırdım. Boyalı bırakacaktım ama orası tek kalmasın gösterirken artık. Şu kısmını da yapıştırayım. Bu arada silikonla elinizi yakmamaya da dikkat edin. Çok fena su topluyor. Fena bir yanık oluyor. Evet. Şimdi birazcık, çok fazla almak istemiyorum. Çünkü şu pufuduk görüntü yok olsun istemiyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle birazcık daha alayım. Çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Şuraya şu an verdiğim bir kararla iki tanecik yaprak yapacağım atık kağıtlarımdan. Bunu da silikonla tutturayım. Çok tatlı. Lütfen dibine, vazonuzun dibine koymak istediğiniz şeyleri önceden planlayın. Şey olabilir, bonibon, şeker olabilir. Evet, çalışmamız bu şekilde.